Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün sizlere bir açıklama videosu yapıyorum. Bayağıdır bir video atamadım çünkü Tekirdağ'a gittim. Çok internetim yoktu. Bu yüzden atamadım. Ee, bundan dolayı özür dilerim. Tekrardan videolar gelmeye devam edecek ama şöyle bir duyurum var. Yani bir şeyi fark ettim kanalımda. Hemen bilgisayardan sizlere gösteriyorum. Kamerayı çevir. Bakın burada Süper Metin Teki T V diyor. Kanalıma giriyorum. Burada bir şey fark ettim. Videolara gel. Bak. Şimdi burada ee, bayağı bir videom var. Bunu ee, şimdi buradaki Roblox videoma bakarsak on ay önce attım. Ee, ve tam tamına ee, böyle ee, dur ne diyordum ben ya? on ay önce, heh, altmış üç görüntüleme. Peki diğer videolarıma bakalım. Şimdikilere. on yedi görüntüleme. on altı, on, on, on dört ve en son attığım video ise yirmi bir. Bu da Brawl Stars olmayan. Yani ben şimdi şöyle bir karara vardım arkadaşlar. Sanırım ben Brawl Stars videolarını uzun bir süre çekmeyeceğim. Sizler bana söyleyin arkadaşlar. Yorumlara yazın. Nasıl bir video istiyorsunuz? Bana onu söyleyin. Zaten yaz tatiline girdik. Bayağı bir boşum. Bana fikirlerinizi söyleyin. Ben öyle videolar çekeyim yani. Ben de çekecek video bulamıyorum. YouTuber'lardan çalmak istemiyorum. Ee, bana söyleyin ne çekeyim? Soru cevap mı çekeyim? Ne çekeyim bilmiyorum artık. Oyun Roblox mu çekeyim? Minecraft mı çekeyim bilmiyorum. Sizler bana söyleyin arkadaşlar. Ben de ona göre video atayım. Tamam mı? Arkadaşlar yani söyleyin bana. Ben her türlü şeyi yaparım. Bir yandan da bazı şeylere bakıyorum. Hı hı. Hı hı. Hı, tamam. Orada şimdi sizlere e, arkadaşımın kanalını göstereceğim. Gidip ona da abone olursanız sevinirim. Buradan Kerem'e sesleniyorum. Kerem çok istiyordun ya. Şimdi arayarak söylemiyorum bak. Şimdi arkadaşlar arkadaşımın kanalını vereceğim. Bekleyin. Muhammed. Dur. Ona da abone olursanız söylenirim. Sevinirim. Kerem ama o da beni kendi videolarında bana da abone olmalarını söylerseler ben de sevinirim. Şimdi Muhammed Dur pardon. Kerem oyunda mıydı?
Bakıyorum. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Hmm, Kerem'in kanalını bulamıyorum ya. Nerede lan bu? Abi. Vallahi bulamıyorum. Kerem Baykan. Kerem Baykan oyunda mıydı o? Dur. Ters yazdım. Baykan. Anam. Ha! Arkadaşlar bakın. Ee, bu kanala abone olursanız çok sevinirim. Neredeyse elli abone olacak. dört videosu var. Bakın Kerem oyunda. Bu benim arkadaşım. Ay küçüklük fotoğrafı var. Aslında şu an bu on yaşında falan. Benim yaşımda. Ben de on yaşındayım. Bakın buraya Kerem Baykan oyunda yazın. Bu çıkıyor. Kerem oyunda. kırk beş abonesi var. Baya onun eski kanalı da vardı ama şu an onu göremiyoruz. Sanırım kalkmış o YouTube'dan. Böyle güzel bir kanal. Açıklamaya linkini koymaya çalışacağım. İşte böyle bir video arkadaşlar. Siz de bana yorumlara yazın e, hangi tür videolar çek- çekeyim diye. Neyse böyle bir video oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.